Herkese yeni bir günden merhabalar olsun. Yine uzun bir aradan <laughs> sonra buradayım. 2 günde bir video atacağım deyip deyip asla atamayan Özlem konuşuyor. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mutfağa geçtim. Mutfak bayağı şu an dağınık durumda. Makinedeki temizleri kaldıracağım. Sonra işte pisleri yerleştireceğim. Bu arada yemek yapmaya başladım. Bugün günlerden pazar ve bayağı geç başlatıyorum vlogu. Arkadaşımdaydım ben. Sonra işte eve gelmem falan anca bu saati buldu. Yemek yapmaya başladım. Hemen düdüklüye bir et attım. Et kavuracağım. Yani şöyle patlıcanlı etli bir yemek yapmayı düşünüyorum. Etli patlıcan yemeği. Musakkanın etli versiyonunu yapmaya çalışacağım ama onun için öncelikle etlerimi düdüklüye koydum. Güzelce bir haşlansınlar, yumuşasınlar. Daha sonra tavada hepsini buluştururum dedim. Onlar orada pişerken ben de bulaşık makinemi yerleştireyim. Yerleştirirken de sizinle sohbet edeyim istedim. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hayatınızda ne gibi değişiklikler var diyeceğim ama herkesin hayatı monoton bir şekilde devam ediyordur. Eminim ki. Biz de öyle şahsen. İşe git gel, ondan sonra eve gel, yemek, işte iş, ev işi, çocuklar. Böyle bir döngünün içerisine giriyoruz. Yani hani evde oturanlar da aynı şekilde evde işte sürekli aynı bir döngünün içinde dön dön aynı şeyler. Yaptığımız çok fazla değişik bir şey yok. Okullar açılacak. Okulların açılmasına çok az kaldı. İnşallah pandemiden dolayı bir sıkıntı çıkmazsa 6 Eylül'de açılacak. Ama hani Milli Eğitim Bakanı açılacağını ve kapanmayacağını söylüyor. İnşallah o şekilde olur. Yani zaten bence artık kontrolden çıktı bu hastalık. Bir şekilde kontrol altında tutulamıyor yani. O kadar kapanma kapanma oldu sözüm ona. Ama hiçbir işe yaramadı. Çünkü kapanma değildi. Boşuna işletmelerin işte kepenkleri indirmesiyle maalesef ki sadece olan onlara oldu. O yüzden yani inşallah diyorum okullar kapanmaz, bir şekilde işte aşıyla bir şeyle kontrol altında tutulmaya çalışılır. Çocuklarımızın geleceği gidiyor çünkü. Ben ne yapacağım derseniz aslında benim aklım çok karışık. Sizden de aslında bu konuda böyle yardım rica etsem çok da iyi olur. Yani fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim gerçekten. Şimdi biliyorsunuz ki Çınar 2,5 yaşından beri kreşe gidiyor. Ve ben bu sene de aslında kreşe devam etmesini istiyordum. Çünkü bu pandemiden dolayı okullar açılmaz diye düşünerek hani kreşi devam ettiririm bu senede. Artık seneye direkt birinci sınıftan başlatırım diye düşünüyordum. Ama şimdi Milli Eğitim Bakanı bu kadar koca koca konuştu ki hani kesinlikle kapanma olmayacak, kesinlikle diye. O yüzden hani bu söze güvenerek diyorum ki acaba ben bu sene Çınar'ı normal gideceği okulun ana sınıfına mı göndersem? Yani aslında Çınar'la alakalı o kadar çok kafamda soru işaretleri var ki. Nasıl bir okula göndereceğim? Bu çocuk okuldan sıkılacak maalesef ki. Çünkü birçok şeyi biliyor, birçok şeyi öğrendi. Hani bunu kreşte öğrenmedi. Kreşte böyle şeyler öğretilmiyor zaten. Bu Çınar'ın kendi ilgisiyle alakalı olan bir şey. Ve hani biz bunun önünü alamadık. Çünkü çocuk almak istiyor. Sen vermesen de o kendine bir şekilde alacak bir şey buluyor yani. O yüzden gerçekten Çınar'la alakalı bu anlamda çok büyük endişem var. Yani çocuğa doğru bir yol bulamazsak eğer gerçekten çocuğumu heba ederim diye korkuyorum açıkçası. Bakalım yani ne olacak? İşte kreş öğretmeniyle görüşüyorum, kreş yetkilisiyle görüşüyorum. Onun bana söylediği bir takım okullar bu tarz çocukları burslu olarak alıyorlar ve hani çocuğun eğitim hayatı boyunca o çocuğu bırakmıyorlar. Ve bence Çınar bunlardan biri diyor. Ama ben bir sürü okulla görüştüm. Ana sınıfı çağında bu tarz bir bursluluk veremiyoruz. Burslarımız 4. sınıftan sonra başlıyor diyor. Yani bu okullar da yani çok yüksek maliyetli okullar. Maalesef ki hani maaşlı çalışan iki insanın yetişemeyeceği kadar yüksek maliyetli. O yüzden böyle kafam çok karışık yani. Bakalım yani bu hafta içi birkaç okulla görüşmeye gideceğim. Hakkımızda hayırlısı olsun diyerek böyle işin içinden <laughs> sıyrılıyorum inanın ki. Çünkü o kadar ne yapacağımı bilmiyorum ve o kadar kafam karışık ki bu konuyla alakalı tecrübesi olan birileri vardır ve bana bu anlamda destek olmak isterlerse gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten böyle şeyim yani. Anladınız kafamın ne kadar <laughs> karışık olduğunu anlayabilmişsinizdir. Böyle yani. Bu arada bizim hayatımızda işte şu anda gündemde Çınar'ın okulu var. Onun dışında Hakan'ın uzun süredir ayak bileğinde bir problem vardı. İşte bundan bir süre önce MR çektirmişti ve işte MR sonuçları falan çıktı. O hastaneye gitti. Ayak bileğinde sorun var. Yani ödem ve bu işte sıvı artışı gibi bir durumlar varmış ve bunun tek çaresi işte kullandığı antibiyotikler, kremler, ilaçlar dışında ayağını sürekli buz kompresiyle yatıp dinlenmesi. Yani mümkünse hiç ayağının üzerine basma demiş hatta.
Ama Hakan uzun süredir bu ayağın üzerinde yaşıyor. Ve şu anda da doktor rapor vermiş. Hani ben ne yapacağım diyor bütün gün. Dedim yapacak bir şey yok yani. Yatıp dinleneceksin en azından ilaçlarınla falan. Çünkü bayağı çekti. Gerçekten hani belliydi zaten bir şey oldu. Çünkü normal bir şekilde hani ayak ağrıması, işte çok yürüdüm ağrıdı gibi bir olay değildi artık yani, belliydi o. Böyle bakalım yani Hakan bugünden itibaren yaklaşık 3 hafta falan raporlu. Defne biliyorsunuz geçen sene liseye başlamıştı ve kıyamam yani toplasanız 3 kere falan gitti <laughs> galiba okula, diğer bütün çocuklarda olduğu gibi. O şu anda hani lise 1'e yeni başlıyormuş gibi bir heyecanı var ama daha henüz yani lise 1 çoktan bitti. Lise 2'ye başlıyor ama hiç farkında değil yani. Ya ben liseli mi oldum hani inanamıyorum. Lise 1 bitti ve lise 2'ye geçtim. Hani kaç sene kaldı lise hayatım falan modunda şu anda. Eminim hepimizin çocuklarında aynı durum vardır. Herkeste aynı korku vardır. Acaba açılacak mı? Acaba kapanacak mı? Yani vallahi Allah sonumuzu hayretsin. Ezanlar okunuyor gerçekten. İnşallah her şey bir an önce yoluna girer. Sanıyorum her videomda bunu söylüyorum değil mi? Allah korusun öyle kötü şeyler yaşıyoruz ki. İşte her şey güzel olsun, her şey şöyle olsun. Böyle yani bayağı konuşasım varmış, bayağı konu birikmiş aslında. Evet, iyi ki aldırmışım patlıcan. Dolapta olan patlıcanım buymuş. Bir bu, biri büyük, biri küçük. Bu arada dün bütün işlerimi yaptım. Bütün temizliğimi, hatta Defne'nin odasına bayağı dip köşe, dolap içlerine falan girdim. Çamaşırlarımın hepsini yıkadım sayılır. İşte birkaç yine yastık attım makineye. Ama Hakan işte işe gitmeyeceği için bir süre onun ütüsünü yapmayacağım bugün. Yapabilirsem, eğer kendimi ütü yapmaya hazır hissedersem kendi elbiselerimi ütülemeyi düşünüyorum inşallah. Bakalım kısmet. Ama işte yapar mıyım bilmiyorum. Hani acelesi olmayan bir şey olduğu için sonuçta hani benim kıyafetim var. Ütülemesem de olur. Ama Hakan'a mecbur haftalık ütü yapmak durumundayım. Öyle yani. Benim oğlum gelmiş. Konuşabilirsin ablalarınla.
Merhaba. Baba.
Ay benim yakışıklım. Hayır hayır lütfen düzgün içer misin?
Bu arada makine yerleştirirken şu tencereyi koymadım çünkü ya makarna ya da pilav yapacağım. Onun için kaldırmadım onun yerine. Böyle bir açıklama yapayım, bu oranın haline demeyin. Şimdi de burada Hakan'ın alıp geldiği soğanlar. Şöyle küçük soğanlardan doğrayacağım. Şöyle arpacık soğanına benzer ama değil. Hakan. Hakan.
Efendim.
Bunlardan mı koyayım yemeğe sence?
Ya koyma onu, şey yaparız dedim ya. Böyle tek tek.
Ha, yemek için. Tamam, anladım. O zaman tamam, bir tanesini doğradım.
O yüzden küçük aldım onu ben.
Artık diğerlerini normal doğrayayım öyleyse. Peki beyim, sen nasıl istersen.
Vay. Gözüm yaşardı.
<laughs> Aşk olsun, hep öyle değil miyim Hakan?
Gözüm yaşardı diyorum işte. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Gözlerim umutlanmış.
Çorba yapsak mı acaba?
Ne?
Çorba.
Çınar da içiyor aslında ya. Gerçi hava sıcak ama
Şunu koyabilir misin sana zahmet?
ver. Başım. Tamam. Bu şey yapıyor, haberin olsun ha.
Yağ mı? Ha, ben koydum.
Unutma diye söyledim.
Tamam.
Keyfo.
Ay.
Vay. Suyunu da alıyor. Vay. Vay vay vay. Nasıl öf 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 diye diye.
<laughs> Ne diyorum be?
Suyunu da alıyor. Öyle vay.
Aslında dolapta biber var. Birazcık da böyle biber kızartması yapsak çok güzel olur ama ben diyetteyim, özür dilerim, yapamayacağım.
Yap da bize biz yiyelim bari. <laughs>
Kalan iki tane kabağımı doğrayacağım yine.
Yap yap, ondan bir şey olmaz. İki tane at valla lezzetli olur ha.
Yaparsam biber kızartmasını ayrı olarak dedim, yemeğe değil.
Hayır olarak yapma canım. Yemeğin içine at dedim ben.
Yemeğin içine biber atarız canım.
Ya o biberleri kızartmaya yazık. Çıtır çıtır sabah yeriz ya.
Evet, çok güzeller değil mi?
Şey yapmayın.
Aynen öyle. Bu kıl biberler var ya, bu pazarda aldığımız bir abla var.
O, evet ya.
Direkt toplayıp getiriyor. Hani gerçekten çok güzel, çıtır çıtır.
Pazar günü gitmek lazım haftaya yine.
Aa, bugün vardı aslında. Ama neyse, bu haftayı çıkarır bence.
O biber var ya, yeter.
Evet, 1 kilo biber ne kadar çok geliyor.
Bakalım. Yine. Kabaklarımı da soydum. Onları da nasıl yaptığımı göstereyim. Tabii ki herkes yapıyordur ama bu benim stilim. Şöyle dörde bölüyorum. Ve böyle ince ince doğruyorum. Birkaç kaşık zeytinyağında bunu böyle altını kısıyorum. Kendi kendine hafif yumuşatıyorum. Yine o böyle tamamen öldürmüyorum kabağı. Sonra yoğurt. Yoğurdun içine dereotu ve pul biber. Bunu söylemiştim galiba az önce. <laughs> Ya böyle yaptığın bir şeyi zaten gösteriyorsun. Niye söylersin değil mi? Aslında çok boş bir konuşma. Ama yapıyorsun işte. Umarım düdüklü sesinden çok rahatsız olmuyorsunuzdur. Ben konuşup duruyorum ama. Tamamdır. Zaten 2 tane vardı kabak. Şöyle 2 çorba kaşığı kadar yağ ekliyorum. En kısık ocağıma alıyorum. Yemek olana kadar en azından kavrulsun, sonra soğur hemen. Sanki bu kadar yeterli. İçine şöyle biber de atacağım. Şöyle kızartırız bunu da. Tamam. İşte bu kadar. Bitti. Düdüklüde etim pişiyor. Burada kabaklarım soteleniyor. Kızartma tenceresinde de patlıcanlarım kızarıyor.
O yana ne yapıyorsun?
Anneciğim yemek yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bu yemeğin adı
O yemeğin adı kabak. Sonra patlıcanlı et yapıyorum. Etli patlıcan. Çok vitaminli. Evet. Sonra yanına ne istersin başka?
Pasta.
Pasta mı?
<laughs>
Oh yerim seni.
Anne, telefonunu da alabilir miyim?
Efendim? Telefonumu alamazsın aşkım. Çünkü ben video çekiyorum.
Lütfen anne ya. Ama sonra geri vereceğim.
Uy, geri mi vereceğiz ona?
Evet.
Tabletin nerede?
Ablam aldı.
Oo, yerim seni. Neyse ben biraz oğluma tabletini vereyim. Ama telefonumu vereyim. Orada da şunlar falan kızarsın. Bir yerde yine görüşürüz. Şimdi Hakan'ın ayağına bu şekilde buz uygulaması yapıyoruz. Bir süre böyle duracak. Ondan sonra kremi var. Kremini sürüyoruz. Sonra sargıya sarıyoruz. Ondan sonra da antibiyotik falan böyle bakalım inşallah. Tez zamanda iyileşirsin Hakan Bey.
Başka bir seçeneğin var mıydı? Ha?
Bu arada size şöyle çiçeklerimi göstereyim ya. Ne zamandır göstermiyorum. Bu maşallah gidiyor boya doğru. Şu çiçeğim burada. Bu da çok arsız bir çiçekmiş. Gerçekten öyleymiş. Sürekli veriyor. Bir de size bunları göstereyim mi ya? Vallahi inanamıyorum bunlara. Şu çiçeğimi hatırlar mısınız? Burada böyle 3-5 tane yaprağı vardı. Bu hale geldi ve sürekli veriyor. Sürekli. Görmüş olduğunuz gibi. Maşallah ya, bayılıyorum. Bu sonradan çiçek aşkı bende nasıl çıktı bilmiyorum ama artık bir bitki tutkunu oldum. Bu çiçeğimi de hatırlarsınız muhtemelen. Burada şöyle 1, 2 ve 3 tane yaprağı vardı sadece. Şu arkada küçük kalan yaprakları zaten görüyorsunuzdur. Sonradan maşallah bu da o kadar yerini sevdi herhalde. Böyle sürekli yaprak açıyor ve o kadar çabuk büyüyor ki açtığı yaprak. Mesela dün bu böyle büzüşüp tek böyle çubuk gibi duruyordu. Bugün böyle bu şekilde canlanmış falan. Bu saksıma da bir şey kalmamıştı. Bu salondaki çiçekten buraya bir dal ektim. Bu da hemen tuttu. Şu da başka bir çiçek. Onu da onun dibine ektim. Bunları kayınvalidemden aldım. Balkondaki çiçeklerim de, balkon diyorum buraya işte, anlayın siz. Onlar da bu durumdalar. Bayağı iyiler yani. Şöyle açayım göstereyim. Şöyle göstereyim. Burası da hala yapılmadı. Çok mutluyuz. Ben bir de balkondaki semizotumu göstereyim size. Balkona çıktım. Bu arada balkon demirlerimi göstermiş miydim size bilmiyorum ama Defne bu balkon demirlerinin içini bu renge boyadı. Ve semizotlarım da bu şekilde. Nasıl büyüyorlar görüyor musunuz? Ama daha tam salata yapma <laughs> kıvamına gelmedi. İnanılmaz su istiyor. Neredeyse her gün suluyorum. Koyduğum su da az gelecek muhtemelen.
Evet, hayalim gerçek oluyor. Dalından semizotu koparıp kendime salata yapacağım. İlk salatayı beraber yapacağız, söz. Ya çok güzel değiller mi ya? Sen nesin acaba buraya? Değişik bir otçuk girmiş oraya. Bakalım şimdilik böyleler. Son durumu göstereyim. Durum güncellemesi yapalım. Buraya çorba koydum. Şehriye çorbası yapacağım. Kaynamasını bekliyorum. Şehriyelerini ekleyeceğim. Düdüklüde etim istediğim kıvama geldi. Şimdi onları buluşturmak için soğanımı koydum. Kabaklarım sotelendi. Burada soğuması için bekliyor. Mutfak şu anda yine karman çorman oldu. Burada patlıcanlarım kızardı. Yine bu süzgecimi aldım. Güzelce süzülsün diye. Etlerim burada. Düdüklünün kapağını ben lavabonun altında açıyorum. Hani kapalıyken üzerine soğuk su tutuyorum. O yüzden düdüklüm burada duruyor. Etlerim de bu şekilde. Böyle jülyen jülyen kestiğimiz etler vardı. Üzerinde yazmıştık Allah'tan. Böyle bulması basit oldu. En son zaten böyle birleşmiş halini de gösteririm. <laughs> Burada Çınar arkamdan geçiyor sürekli öpe öpe. Böyle bakalım. Güzel bir şey olacak gibi duruyor. Yanına daha bir şey yapacağım. Makarna mı yapayım? Çınar makarna mı pilav mı anne?
Olur annem. Makarna.
Ne makarnası annem?
Spagetti.
Spagetti. <laughs> Ağzını yerim senin. Hadi Hakan'a soralım. Alacağımız cevabını bildiğim soruları dinlerken ben. Hayatım, makarna mı pilav mı? <laughs> Anlamaktayım. Şu evin haline bakar mısınız? Vallahi en doğal hali böyle. Herkesin evi komple derli toplu değildir herhalde.
Ne?
Böyle yani bizim evin halleri. Daha bir saat önce toparlamıştım halbuki.
Tozları istiyorum sonra.
Böyle. Mutfağında son durumu, aman yarabbim. Neyse, temiz halini de gösteririm size de, içiniz rahat eder. Hani böyle dağınık ve öncesi sonrası en sevdiğim. Aa, bir tane küçük soğan vardı, onu doğramadım. Unuttum. Şunu da bir doğrayayım hemen.
Aman makarna. Yoo, pilav. Pilav mı yapacağız yerine?
Hayır, sana çorba yaptım aşkım.
Salça şehriye çorbası mı?
Evet.
Karnının ağrısını geçirmek için.
Evet anneciğim.
Sonra yerim.
Soğanların tam böyle kavrulduğu noktada koyuyorum ki sarımsağı yanmasın diye. Bu esnada
Çorbanın pişirme süresi kaç dakika?
şu anda 15 dakika sonra hazır.
15 dakika, tamam.
Salçalarını ekleyeceğim. Birazcık şöyle domates salçası ekliyorum.
Birazcık da şöyle, bunu daha önce göstermişimdir. Kayınvalidem yapıyor bunu kırmızı biberden. Çok güzel oluyor. Yemeğe inanılmaz güzel bir renk veriyor ve lezzet veriyor. Böyle baktığınız zaman kırmızı biber püresi gibi. Şimdi şu yağını almayayım. Yemeği bozmasın. Etleri aldım. Şöyle güzelce bir kavuralım. Acaba eti haşladığım suyu buna koysam çok mu ağır olur diye düşündüm şu anda. Neyse, belki yarı yarıya yaparım. Tabii ki kimyon. <laughs> Bir anda acaba köri mi dedim. Ete çok yakışan bir baharat tabii ki. Et şöyle bir lezzetlensin. Ondan sonra patlıcanlarla buluşturacağız. <laughs> Sürekli birilerini buluşturuyoruz. Şimdi altını kapatayım. Yani kısayım. Sırada patlıcanlarımız var. Onları da böyle çok şu şekilde üstüne bıraktım. Sonra şöyle birazcık et suyundan ekleyeceğim ama çok az ekleyeceğim. Kalanını normal su ekleyeceğim çünkü bence olmaz. Bunu şimdi ağzını kapatacağım ve yaklaşık bir 20-25 dakika pişireceğim. Zaten pişmiş ama bütün lezzetler birbirine geçsin. Oy, bu da bitti. Sıradaki de şöyle nane atıyorum. Nane atarken birazcık da elimde yine eziyorum. Çok yaprak çünkü.
Şöyle Çınar'a çorbayı koyalım. Soğusun. Tamamdır. Mutfaktaki işim de makarna dışında bitti sayılır.
Pas.
En son yemeklerimin olmuş halini gösteririm.
Pasta. Yes, pasta
Son olarak artık bütün yemeklerim hazır. En son size de bir göstereyim şöyle. Makarnamı yaptım. Böyle tereyağında yaptım. Çünkü yemek salçalı olduğu için salçalı makarna bence çok ağır oluyor. Burada biliyorsunuz zaten şehriye çorbası yaptım. Burada patlıcan kebabı diyorum ben buna.
Anne bunda olsun mu?
Siz ne derseniz pişiyor. Gayet de güzel kokular geliyor.
Tuvalete gidelim.
Sonra bir de bu şekilde bu kabak sotemi bu şekilde
Hayır, bu sadece son. Son.
Dolaba koy o zaman onu.
tatlandırdım diyeyim. Böyle benim bugünkü akşam menüm.
Bak sadece düşmesin diye böyle.
Bizlere afiyet olsun.
Değil mi acaba?
Ve beklenen mutlu sona ulaşıldı. Şöyle göstereyim. Lavabonun içinde bir tane tabak var. Onun içinde böyle bir dondurma kalmış. Birazcık yumuşasın diye öyle suda bekletiyorum ve mutfağım gerçekten <laughs> tertemiz oldu. Yemeklerimizi yedik, bulaşıklarımı yerleştirdim, mutfağımı süpürdüm, sildim. Öyle mis gibi oldu işte, bu kadar. Mutfak işi bittikten sonra artık bence her şey bitmiş sayılır. Çünkü yemek yendikten sonra, mutfak toparlandıktan sonra geri kalan her şey nasılsa yapılır. Yani çok fazla bir aciliyeti yoktur bence. Şu an için öyleyim. Valla yemeklerimi falan hallettim, karnımızı doyurduk, mutfağımı toparladım. Şimdi birazdan içeri geçip birazcık uzanacağım. Yani öyle dinleneceğim biraz. Ondan sonra şimdi Defne içeride çamaşır katlıyor. Hani birazcık dinlendikten sonra muhtemelen ben de birazcık ütü yaparım. Hani böyle keyifli oluyor. Zorunlu değil ya şu anda. İster yap, ister yapma. O yüzden muhtemelen yaparım diye düşünüyorum. Öyle bakalım. Umuyorum böyle keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Ben çekerken çok keyif aldım bugünkü videomu. Bol bol sohbet ettiğimiz, böyle bence keyifle izleyebileceğiniz bir video oldu diye düşünüyorum. Umuyorum siz de aynı fikirdesinizdir. O zaman ben artık videomu burada kapatayım. Uzandığım yerde videomu editleyeyim. Belki bugüne yetiştirebilirim. Bilemiyorum yetişir mi ama. O zaman izlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden teşekkür etmem saçma oldu çünkü zaten videonun sonuna <laughs> geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.